Box içinde start verildi ve günün 5. koşusu başladı. 9 numarada Hayal Eden ve 5 numarada Havzalı birer boy kadar geciktiler. Orta kulvarda 11 numaralı Ünlü Yar Asfak'ta liderdi. 7 numaralı Pişkin Kız ve dışarıdan 12 numaralı Kızım Aysima yüklendiler. Liderliği 7 numaralı Pişkin Kız aldı. Yarım boy gerisine 12 numaralı Kızım Aysima ikinciliğe gelirken 1,5 boy kadar geride 11 numaralı Ünlü Yar 3. sırada, onun 1 boy gerisinde. İç kulvarda 4 numaralı Şal Kızı ilerliyor. Bu safkanın yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda 10 numaralı Özümcan, 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Balbanu, hemen dışında 6 numaralı Özdoğa. 2 boy gerilerinde 1 numaralı Küşü, dışında 9 numaralı Hayal Eden, yanında 8 numaralı Atakum Kızı. 3 boy kadar geride 5 numaralı Havzalı ve 2,5 boy geride son sırada 3 numaralı Semboltay. 1200 startı geçilirken tempoyu yükselten 12 numaralı Kızım Aysima 5-6 boy farklı bir liderlik temin etti. İkincilikte 7 numaralı Pişkin Kız var. 1 boy kadar geride üçüncülükte 10 numaralı Özümcan. Onun 1 boy gerisinde 11 numaralı Ünlü Yar, hemen dışında 6 numaralı Özdoğa, 1 boy geride içeride 4 numaralı Şal Kızı, yarım boy gerisinde 2 numaralı Balbanu, 1,5 boy geride 1 numaralı Küşi, dışında 9 numaralı Hayal Eden, yarım boy gerisinde orta kulvarda 8 numaralı Atakum Kızı, 2,5 boy geride 5 numaralı Havzalı ve 2 boy geride yine 3 numaralı Semboltay. Son 800 metreye girildi. 12 numarada Kızım Aysima liderliğini 3-4 boy farklı sürdürüyor. 7 numarada Pişkin Kız ve 10 numarada Özümcan'ın takibi devam ederken 2 boy geride 11 numaralı Ünlü Yar, hemen dışında 6 numaralı Özdağ, 2 boy geride bariyer dibinde 4 numaralı Şal Kızı, dışında 2 numaralı Balbanu, 1 boy geride 1 numaralı Küşi, 2 boy geride 8 numaralı Atakum Kızı, dışında 9 numaralı Hayal Eden, içlerinde ise 6 numaralı Özdağ var ve düzlüğe çıkıldı. 12 numaralı Kızım Aysima düzlüğe lider çıktı. 400 yarım boy farklı lider koşuyor iç kulvardan 7 numaralı Pişkin Kız'ın, orta kulvardan 10 numaralı Üzümcan'ın gerilerden 11 numaralı Ünlü Yar'ın, 6 numaralı Özdağ'ın ve dışarıdan Balbalu'nun atakları var bariyer dibinden Şal Kızı ile birlikte son 200 metreye girildi. Orta kulvarda 11 numaralı Ünlü Yar, dışarıda 3 numaralı Sembolte, 2 numaralı Balbanu, dış kulvarda 5 numaralı Havzalı sırasıyla son 100 metreye girildi. Dış kulvardan Havzalı, orta kulvardan Balbanu geldiler. Bu iki safkan arasında birincilik mücadelesi 5 numaralı Havzalı son ataklarıyla hakim oldu ve koşuyu da yarım boy farkla kazandı. 2 numaralı Balbanu ikinci oldu. 3 numaralı Semboltay, 11 numaralı Ünlü Yar ve 10 numaralı Özümcan da üçüncülük için potoyu beraber geçen safkanlar oldu. Günün 5. koşusunu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağını 5 numaralı Havzalı Mertcan Çelik de kazandı.